Kocaeli'de yaşayan kırk iki yaşındaki Volkan Mercan, çay ocağında otururken hiç tanımadığı birinin bıçaklı saldırısına uğradı. Ağır yaralanan Mercan hastanede hayatını kaybetti. Akıl hastası olduğu öne sürülen zanlı ise Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gönderildi.
Tanımadığı kişinin bıçaklı saldırısına uğradı, aldığı darbeler nedeniyle ağır yaralandı. kırk iki yaşındaki Volkan Mercan, Kocaeli'deki çay ocağında oturuyordu.
Olay tam da bu noktada meydana geldi. kırk iki yaşındaki Volkan Mercan evine sadece birkaç kilometre uzaklıktaki çay ocağına geldi. Tek başına bu masada otururken arkasından gelen kişi Volkan Mercan'ı bir kalbinden olmak üzere beş yerinden bıçakladı.
Yani kendisini de zaten ben de tanımıyorum. Yani kardeşim de tanımıyor. Arkadan çay ocağından almış bıçağı. Yani benim bildiğim dört diyorlar ama daha da fazlası var gö- görüntülere baktığımda.
İddiaya göre şizofreni olan zanlı bir süre önce tedavi gördüğü Bakırköy Ruh ve Sinir Hastanesi'nden çıkmıştı.
Güvenlik kamerası tarafından saniye saniye görüntülenen olay sonrasında bıçaklanan Volkan Mercan olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Olayı gerçekleştiren zanlı ise yüz metre ilerideki polis karakoluna teslim oldu.
Ciğeri ikiye bölmüş, kalbi de ikiye bölmüş. Onları diktiler ama e, buradan hastaneye gidene kadar kalp kesildiği için, beyin oksijen gitmediği için zaten beyin gitmiş.
Ağır yaralanan Volkan Mercan hastanede yaşamını yitirdi. Zanlı sağlık kontrolünün ardından Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne sevk edildi.
Cezaevine atmayacaklar benim bildiğim kadar. Ben yani cezaevinden çıkmamasını istiyorum yani. Yani başkasının canı dayanmasını istemiyorum ben açık açık.